Her şey sayılarla ilgili değildir. Aldığınız notlar, kazandığınız maaş, sosyal medyadaki takipçiniz vesaire. Bunlar bir erkek için statü simgesi ve imkan olarak tabii ki önemlidir. Fakat dikkat dağıtıcı unsurları çıkardığınızda bunların hiçbir önemi yoktur. İşte o dikkat dağıtıcı unsurlar gösteriş budalalığı, kadınları etkileme çabası ve gereksiz egodan ibarettir. Dikkat dağıtıcı unsurları düşündüğümüzde içerisinde cesareti, adaleti, testosteronu, stoacılığı ve avcılık güdülerini bulamayız. Çünkü bir erkek bunlardan uzaklaştığı zaman işlevsiz olur. Savaşıp mevzisini korumak için yapılmış çok güzel tasarımlı bir tank hayal edin. Bu tank çok estetik olsun ama ateş edemesin. Güzelliğinin bir önemi kalmaz. Sadece çöp. Peki ailesini koruyamayan, ideallerini gerçekleştirip disiplinli olmayan bir erkeğin bu tanktan ne farkı kalır? Çoğumuz sıfırdan geliyoruz. Ne bir miras var, ne bir mal varlığı var. Veya büyük şirketlerin varisleri de değiliz. Bizi bekleyen çetin yolun farkındayız. Varmak istediğimiz hedefi de biliyoruz. Rahat yaşayabilecek torunlar, geçim sıkıntısı olmayan, huzurlu, havuzlu bir yuva ve G-Wagon. Hepimizde aynı dürtüler var. Fakat şunu bilmiyoruz. Bu yolda nasıl davranacağımızı kestiremiyoruz. Bunun sebebi genç ve deneyimli olmamız. Bunun için de bazı karakterlere özeniyoruz. Kiminin babası olur, kiminin ise sevdiği bir film karakteri olur. Yürüyeceğimiz yolda o karakteri üzerimize geçiriyoruz. Çünkü o karakterin o yolları aşabildiğini görüyoruz. Size bu videoda o karakterleri nasıl bir müfredatmış gibi okuyup kendinizi entegre edebileceğinizi öğreteceğim. Bu zamana kadar hiçbir filmi veya diziyi eğlencesine izlemedim. Benim için tüm bu içerikler sadece bir müfredattan ibaretti. Nasıl olacağım ve nasıl hareket edebileceğimi gösteren bir rehber.
Çünkü akıllı adam her zaman büyük adamların yürüdüğü yolda yürümeli ve en mükemmel olanları taklit etmelidir. Öyle ki eğer onların büyüklüğüne erişemezse de en azından o büyüklerden bir iz taşımalıdır. Neden Tony Montana, Süleyman Çakır, James Bond, Patrick Bateman ve daha niceleri hoşumuza gidiyor? Hiçbir zaman tek bir karakterin tüm huyları hoşuma gitmedi. Örneğin Patrick Bateman'ın özbakım ve mükemmelliyet düşüncesi iyiydi. Fakat boş bir katilden başka bir şey değildi. Tony Montana'nın yükselişi güzeldi. Ama paraya fazla takıntılıydı. Ve krallığını da uzun sürdüremedi. Her karakterin iyi yönleri alınmalı ve kötü yönleri değiştirilmeli. Ancak böylece mükemmelliyete daha yaklaşılabilir. Şunu kafanıza kazıyın. Kararlılık en büyük çekicidir. Eğer bir şeye kararlı ve takıntılı olursanız, o zaman saygı duyulmaya başlanırsınız. Bu kararlılığınızı kırmızı çerçevenizle çevrelemelisiniz. Bu kararlılık ticaret olabilir, spor olabilir veya farklı bir dava olabilir. Davasına kökten inanan herkes başarıya ve saygıya ulaşır. İlk kural kararlılıktır. Ama şuna dikkat etmelisiniz. Canavarlarla savaşan kişi kendi de canavar olmamaya dikkat etmelidir. Çünkü uzun süre uçuruma bakarsan uçurum da sana bakar. Hiçbir zaman ne olursa olsun saygınlığınıza leke sürdürmeyin. Bu kim olursa olsun. İnsanlar saygı gösterilmeyen kişilere saygı göstermezler. Okulun ilk günü normal olan bir çocuğa birisi saygısızlık yapar ve o çocuk buna tepki göstermezse dönemin sonunda o çocuğun sınıfın soytarısı olduğunu yakından gözlemlediğinizi düşünüyorum. Hele ki ideallerinizin peşinden koşup büyük adam olma eğilimindeyseniz bu durum sizin için daha büyük bir önem arz eder. Çünkü ciddiye alınmayan, adını duyurmuş hiçbir dava adamı yoktur. Ve şundan emin olun ki bunun fiziğinizle, maddi durumunuzla hiçbir alakası yok. Ressam olamamış, komik bıyıklı, öfkeli bir adam Almanya'nın başına geçti ve dünyaya kan kusturdu. Bu yeterli bir örnek. Bana göre saygısızlara verilecek ikaz sert olmalı. İdealleri olan, takıntılı, kararlı ve saygın biriyseniz artık izlediğiniz ve sevdiğiniz büyük karakterlerin en temel özelliklerini taşıyorsunuz demektir. Bu yürüdüğünüz yolda güzel başarılara imza atarsanız artık sizin de isminiz onların yanında anılır.
İzlediğimiz kişinin nasıl bir psikoloji ve strateji içerisinde olduğuna dikkat etmelisiniz. Bu biraz da yapıyla alakalı fakat insan eğitilebilir bir canlı. Şöyle bir kavram vardır. Fake it till you make it. Türkçesi şu. Gerçekten olana kadar olmuş gibi davran. Bu gerçekten işe yarayan bir yoldur. Çünkü alışkanlıklar böyle kazanılır. Kendinizden bir parça olana kadar sizden bir parçaymış gibi davranarak. İzleyin, görün ve davranın. Hareketleriniz ve alacağınız müfredat sizi daha ileriye taşımalı. Objektif olarak değerlendirmelisiniz. Aynı filmin başında bağlılığı anlatırken, filmin sonunda dostlarını ispiyonlayıp cezalarından kurtulan bir adamı görürüz. Sizin burada öğrenmeniz gereken müfredat,
İspiyon, ibnelik ondan şereflidir.
Tamam, ispiyonculuk ayrıdır.
Biz adam olmaya çalışıyoruz. Çıkarcı bir goblin değil. İspiyonculuk gerçekten erkekler tarafından hiçbir zaman diliminde ve toprak parçası üzerinde onaylanmadı ve onaylanmayacak. Kendinizi kendiniz keşfetmelisiniz. Bu kanalın ilk videosunda da söylediğim gibi ben sizi belirli bir şekle sokamam. Sizin zihinlerinize sadece tohumlar atarım. Onun filizlenip betonlarınızı kırması sizin elinizde. Psikolojinizi hallettikten sonra anlamanız gereken şey kemiklerinizin camdan olmadığıdır. Çünkü yolunu izlediğiniz karakterlerin hiçbiri çiçekli bahçelerden gelmedi. Hepsi ateş çukurundan geçti. Kavgalara veya savaşlara katıldılar. Sizin de öyle zamanları yaşamanız muhtemel ve yaşamalısınız da. Bunun dışında parlamalısınız ve ikonik olmalısınız. Giyim ve tarz sizi ilk öne çıkaran unsurdur. Herkes gibi tişört, sweatshirt ve siyah parlak mont giyerek büyük adam olamazsınız. Biraz daha göze hitap eden daha kaliteli şeyler giymelisiniz. Toplumla aynı olmayın. Tabii ki de kendinizi rezil etmeden. Güzel kokun, iyi giyinin ve düzgün konuşun. Yeteneklerinizi geliştirin. Çünkü beklenmeyen kişilerde ince hareketler görmek herkesi şaşırtır. Örneğin tüm dünyanın bunu öğrendikten sonra şaşırdığı gibi. Adolf Hitler'in çizdiği resimler mesela. Müfredattan alacağınız tek ders şiddet ve kadınlar olmasın. Nasıl daha iyi bir versiyonuma kapı açabilirim sorusunun cevabı olsun.